Bir gün genç çocuk babasına sorar. Hayatımın değeri nedir? Baba cevap vermek yerine al bu taşı ve markete satmaya götür der. Eğer fiyatını soran olursa iki parmağını kaldır ve sakın bir şey söyleme. Çocuk markete gider, taşı gösterir. Satıyorum der. Konuşmayı duyan bir kadın sorar. Bu taş ne kadar? Onu bahçeme koymak isterim. Çocuk bir şey söylemeden iki parmağını kaldırır. Kadın iki dolar mı? Alıyorum der. Eve giden çocuk babasına bir kadın iki dolara satın almak istiyor der. Babası çocuğa bu sefer bir müzeye gitmesini, eğer almak isteyen olursa hiçbir şey söylemeden sadece iki parmağını kaldırmasını söyler. Çocuk müzeye gider ve taşı gösterip satıyorum der. Bir adam taşı almak istediğini söyler. Çocuk bir şey söylemeden iki parmağını kaldırır ve adam iki yüz dolar mı? Alıyorum der. Çocuk şok olur ve eve koşar. Babasına bir adam bu taşı iki yüz dolara almak istiyor der. Babası, oğlum son olarak bu taşı değerli taşlar satan dükkana götürmeni istiyorum der. Dükkan sahibine göster ve fiyatı sorarsa sadece iki parmağını göster. Çocuk değerli taşlar satan dükkana girer ve taşı gösterir. Satıyorum der. Dükkan sahibi bu taşı nereden buldun? Bu dünyada nadir görülen taşlardan. Bunu almalıyım. Ne kadar diye sorar. Çocuk iki parmağını kaldırır ve adam iki yüz bin dolar mı? Alıyorum der. Çocuk ne diyeceğini bilmez ve babasına koşar. Baba, bir adam bu taşı iki yüz bin dolara almak istiyor. Babası şöyle der. Oğlum, şimdi hayatın değerini anladın mı? Nereden geldiğinin, nerede doğduğunun, teninin renginin, ne kadar zengin bir ailede doğduğunun hiçbir önemi yoktur. Önemli olan kendini nerede konumlandırdığın, önemli olan çevreni nasıl insanlarla oluşturduğundur. Tüm hayatını iki dolarlık bir taşmış gibi hissederek yaşayabilirsin. Tüm hayatını çevrende seni iki dolarlık taş olarak görenlerle yaşayabilirsin. Fakat her insanın içinde bir elmas vardır ve çevremizdeki insanları biz seçebiliriz. Başka insanlara kendi içlerindeki elması görmelerinde yardımcı olabiliriz. Doğru insanlar sizi paha biçilmez göreceklerdir. Yani hayatının değeri senin seçtiğin, olumlu düşünen insanların hayatında varlığı ve sayısı ile doğru orantılıdır. Çevrenizdeki insanları akıllıca seçin. Hayatınızda fark yaratacak olan şey işte budur.